Şöyle üç renkle yapılan yine çok kolay bir lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle mavi rengimle başlıyorum. Mavi ipimle şöyle üç zincir çektikten sonra ortaya batarak fıstık yapıyoruz ve şöyle tepelere batarak toplamda bakın iki, dört, altı, yedi tane fıstık yaptım. Sadece tepelere batarak <clears throat> yedi tane kapalı fıstıktan sonra tepeye bir fıstık daha yapıyorum. sekizinci fıstığım. Bunu kapatmıyorum. bir, iki, üçüncü fıstık dibine battım. Buraya da bir tane fıstık. İkisini birden kapattım. Kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir. <clears throat> Bir tepeye, bir karşıya şeklinde sıra sonuma kadar devam ediyorum. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. <clears throat> Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutumuz oluştu. Çeviriyorum. Bir tane tekli fıstık yapıyorum başlangıç olduğu için. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Yine ikili olarak devam ediyoruz. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir karşıya.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar geliyoruz ikili toplayarak. Daha sonra çeviriyoruz. Yine aynı şekilde devam edelim. Toplamda bakın burada altı tane var. Bu şekilde saydığımız zaman da altı sıra olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra maviden yapmıştık. Üst kısmına da bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra beyaz ipimizle yaptık. Şimdi bu kısmı da aynı şekilde yine altı sıra olana kadar altılı kutuyla devam edeceğiz. Bunun için beyaz ipime bir tane zincir çektim. Bakın burada tam köşe kısmına sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum başlangıç olduğu için. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir, bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir, yine aynı şekilde ikili olarak sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Bir zincir, bir tepeye, bir karşıya. Köşe kısmına geldik. Yine aynı şekilde bir köşeye, bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattık. Bir zincir çektik. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kutumuz var. Yine çeviriyorum. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, aynı şekilde bir tepeye, bir karşıya.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine şu köşe kısmına kadar ikili toplayarak gelelim. Daha sonra çevirelim. Yine burası da altı sıra olana kadar şöyle altıya altı olacak şekilde buradaki gibi devam edelim. Daha sonra da renkli ipimizle maviyle değil diğer rengimizle de köşe kısmına batıp yine altı sıra olacak şekilde bu kısma ve bu kısmı yapalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın, beyaz altı sıra yaptık. Pembeden de altı sıra. Diğer tarafa da aynı şekilde yaptık. Şöyle bir V şeklinde modelimiz oldu. Şimdi ilk yaptığım rengi kullanıyorum, mavi rengimi. İpime bir tane zincir çektim. Burada köşe kısmından başlıyorum. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane tepeye fıstık, bir tane karşıya fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar şu orta kısma gelene kadar ikili olarak toplayalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın, mavi ipimle şu ortada bir tane fıstık kalana kadar, bakın şurada kalana kadar yaptım. Şimdi orta kısmı birlikte yapalım. Bir tane tepeye fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıdaki fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık. Kapatmıyorum. Bakın bu tam orta kısım. Burayı atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir tane. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Orta kısma gelince hep bu şekilde yapacağız. Üçlü olarak toplayacağız. Diğer kısımlarda ikili olarak devam edeceğiz. Bir tepeye, bir karşıya yine ikili olarak topluyoruz. Tekrar bir zincir çektim. Bir tepeye fıstık, bir tane de karşıya, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar gelelim. Daha sonra farklı renk kullanarak, beyaz rengimizi kullanarak uç kısımdan başlıyoruz. Yine aynı şekilde yapalım. Orta kısma gelince birlikte devam edelim.
Evet arkadaşlar, şöyle beyaz ipimle de yine köşe kısmından ipimi sabitledim. İkili olarak topladım. Bakın şöyle baktığımız zaman bakın şöyle dik duran bir tane fıstığımız var. Burayı saymıyorum. Şöyle yatay olarak da bir iki tane fıstığımız var. Şimdi tepeye bir tane fıstık. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Kapatmıyorum. Bakın bu orta kısmı atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Buraya da bir tane fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın yine aynı işlemi yaptık. Ortaya gelince üçlü olarak topluyoruz. Diğer kısımlarda bir tepeye bir karşıya batarak kutu tekniğiyle devam ediyoruz. Tekrar bir zincir çektim. Bir tepeye bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar her sırada farklı renk kullanarak yapalım. Ben de yaptıktan sonra size kaç sıra yaptığımı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. En son şuradaki kutularımızı yaptıktan sonra tek sıra olarak renkli iplerimizde geçiş yaptık. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane renk değişimi yaptıktan sonra en son mavi ipimle devam ettim. Şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş sıra olana kadar yaptım. Şimdi en son sırayı birlikte yapalım. Evet, burada ipim çıkmış. Evet, burada bir zincir çektikten sonra bakın en son sıramızdayız. Buraya bir tane fıstık yapıyorum tepeye. Bakın ortaya atlıyorum. Diğer fıstık tepesine geçtim. Buraya da bir tane fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Şöyle bir tane zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Bakın görünüş bu şekilde. Bir sırada şöyle bana küçük geldiği için boyutu bir sırada şöyle kutu tekniğiyle devam edeceğim. Beyaz rengimle bak bu şekilde bir fıstık yapıp tepeye batıyorum. Karşıya ikisini birden kapattım. Tekrar bir zincir. <clears throat> Tepeye karşıya.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar iki ikili toplayarak gelelim. Şuradaki köşe kısmını birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar geldim. Şurada köşe kısmını birlikte yapalım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan köşe kısmına battım. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Bir, iki, üçüncü fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmında şöyle dört köşeye de geldiğimiz zaman aynı işlemi uyguluyoruz. Diğer yerlerde ikili olarak topluyorum. Bir tepeye bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar ikili olarak toplayalım. Buradaki köşe kısmına gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle köşe kısmına geldik. Bakın buraya yine aynı şekilde yapacağız. Bir tepeye fıstık yapıyorum. Bir tane de köşeye batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. bir, iki, üçüncü fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmında yine aynı şekilde yaptık. Etrafını tamamladıktan sonra birleştirme kısmı içinde bakın tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşıya batıyorum, bir fıstık. Kapatmıyorum. İlk yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık da buraya yapıyorum. Tığımda üç tane fıstık var. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şu şekilde birleştirme kısmında yaptık. Köşelerde burada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Şimdi kenar oyası içinde arkadaşlar şu şekilde zincir çektikten sonra tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim.
Şöyle tepeye bir kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstık dibine battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstık dibine battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar olduğum kısma bir fıstık yapıyorum. Bir tane de karşıya batıyorum. Buraya bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde kenar kısmını yapıyoruz. Tepeye bir fıstık kapattım. dört zincir çektim. Tepeye indim. Dibine indim. Bakın bir buraya sabitledikten sonra tepeye bir fıstık yapıyorum. Geçiyorum karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde kenar kısmını yapalım. Etrafını bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şu etrafını tamamladım. Şurada köşe kısmını da birlikte yapalım. Şöyle tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık, köşe kısmındayız. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane <clears throat> tekli fıstık kapattım. Bir zincir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Dibine battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar buraya bir tane fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık kapattım. dört zincir çektim. Son yaptığım fıstık dibine batıyorum. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Bir fıstık yaptım. Bakın buradaki köşe noktasına şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç tane fıstık var. Dibine batıyorum.
Bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Köşe kısmında dört köşede bu işlemi yapacağız. Sonra tekrar bir tane tekli fıstık yaptım, kapattım. dört zincir çektim, fıstık dibine battım, kapattım. Bir zincir çektim, buraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle bir tane de karşıya. Bak iki oldu, kapatmıyorum. Bir de ilk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. Burası da birleştirme yapacağımız kısım. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın görüntü bu şekilde. Buraya bir tane de tepeye fıstık yapıyorum. Kapattım. dört zincir çektim. Fıstık dibine battım. Bir de bir tane zincir çektim ve burada ipimi koparttım. Bu şekilde etrafını arkadaşlar tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde yine çok kolay, çok da güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bunun gibi ve daha fazla modeller için beni takibe almayı unutmayın.